Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. <laughs> Tutmuş fincanımız gördünüz. Şimdi biraz sıkıntımız var tabii. Özellikle de bir telefon görüşmesi yapmışsın. Bu telefon görüşmesi yaptığın kişi kimse sürekli zaten telefon görüşmeli. Hani böyle sürekli telefonda konuşup telefonda sohbet muhabbet ettiğin birisi olabilir bu. Yani bir akraba olur, görümcen olur, eltin olur, ne bileyim bunun gibi. Ya da kız kardeşin olur. Bu biraz evet sürekli sohbet muhabbet ediyorsunuz ama <clears throat> bazen sana iyi geliyor. Ancak bazen de böyle o kadar yani saçma şeyler söylüyor ki gerçekten çok sinirleniyorsun. Yani böyle seni sinirlendirecek, seni üzecek kadar böyle konuşmalarda yapabiliyor. Birazcık da cüretkar birisi burada. Hani böyle çok sırlarını falan verme, dikkatli ol, tamam mı? Önünde açılmış olan çok aydınlık kapılar var. Bir kere hemen bir aylık bir süreçte gidecek olduğun bir yolun var. Sanki bu yola 3 kişi gideceksiniz. Gittiğiniz yerin sonunda da sizi bekleyen birileri var. Bu bir ev ziyareti gibi, bir akraba ziyareti gibi bir ziyaret olabilir diyor. Hemen orada önünde açılacak olan aydınlık kapılar. Şurada bir 4 rakamı çıkmış. 4. ay gibi tekrar gidecek olduğun bir yol var ve ikinci gidecek olduğun yolun sonunda hem önünde büyük bir aydınlık var, hem önünde güzel bir kapı açılıyor ve onunla ilgili haberler geliyor. Evet, bu süreçte demek ki bu dönem gidecek olduğun yollar, yolculuklar, seyahatler bayağı yoğun çıkmış. Hemen aslında etrafın temiz ve aydınlık. <clears throat> Burada görüyorsun değil mi? Bak birileri çıkmış şöyle duruyorlar. Sanki burada oynuyor bunlar. Bak burada resmen <laughs> zurna çalan birisi var. Bakar mısın? Bak ağzında tutuyor eliyle de. Burada oynayan birileri var. Demek ki sen bir düğün gibi, bir nişan gibi bir şeyin içinde olacaksın. Yani böyle bir şeye katılacaksın. Ve aydınlık temiz çıkmış aslında. Telefonla çağrılacaksın. Uzak bir yere gideceksin. Ve burada senin atın bak. Atın kafası, atın vücudu üst tarafı çıkmış. Alt tarafı henüz bak atı resmen göreceksin. Alt tarafı henüz sıkıntıdan çıkmamış gibi görünüyor. Aslında senin bir muradın var. Yani yavaş yavaş gerçek olacak ama bir kısmı olmaya başlamış bile. Ama büyükçe bir kısmı henüz olmaya başlamamış fakat olacak. Önünde aslında yollar açılıyor, temiz yollar. Bak kafanda bazı ikilemler var. Sürekli böyle ikilemler içerisinde kalıyorsun. Hani böyle karar alıyorsun. Şimdi sen diyelim ki hayatındaki insanla alakalı. Şimdi böyle tartışıyorsunuz, birbirinize geriliyorsunuz falan. Orada diyorsun ki sen yok ya diyorsun.
Bu adam hiç bana göre değil diyorsun. Yani beni çok zorluyor, beni kırıyor, beni üzüyor. Ben bunu niye isteyeyim ki, hayatımdan göndereceğim diyorsun, tamam mı? Sonra bir hamle yapıyor böyle. Bir bakıyorsun böyle, hani bazen olur ya, hem severiz hem döveriz değil mi? Bazen olur ya, bir bakıyorsun diyorsun ki yok ya, yazık buna da ya, aman diyorsun. İşte bunun da bir sürü problemleri, sorunları var, ne yapsın diyorsun. İşte beni yakın görüyor, demek ki bana patlıyor falan gibi düşünüyorsun ama sen işte çok iyi niyetlisin. İşte ne yapsın bana patlıyor gibi düşünüyorsun. İşte o taraftan ben mesela, bu senin eşinse ailesi o taraftan zorluyordur. Senin üzerine geliyordur. İşte seninle tartışıyordur, problem çıkartıyordur. İşte ne yapsın ya, işte ailesi de huzur vermiyor ki falan gibi düşünüyorsun. Çünkü fedakarsın ve iyi niyetli birisin. Ama bu düşünceler, şimdi bak gerçekten bunu bir araştır, tamam mı? Sen acaba Stockholm sendromuna mı girdin? Hani böyle şeyin ne denir ona? Kendini dur. Kendini hapsedene aşık olur ya. İşte sen de böyle mi oldun acaba bilmiyorum yani. Biraz önünü gör lütfen, gör yani böyle. Hani diyeceksin ki tamam gitsem ne olacak, nereye gideceğim falan diyeceksin ama en azından dik durman lazım. Önünde aydınlık böyle temiz yollar açılıyor, tamam mı? Şimdi burada güzel bir kuş yakalamışsın. Dizlerinin üstüne çökmüşsün. Güzel bir kuş yakalamışsın. Burada senin karnın şiş gibi görünüyor. Acaba hamile misin? Bak, bebek sahibi olmak, çocuk sahibi olmak istiyorsan eğer hamile kalabilirsin. Vallahi istemiyorsan da hamile kalabilirsin. Dikkat et. Önünde evet yollar açılıyor. Güzel yolların var. Böyle kafanda bazı ikilemler var. O ikilemlerin atlatacaksın, merak etme. Burada güzel bir ev çıkmış. Minik güzel bir ev. Sanki böyle bir şey gibi, hani böyle hobi evleri falan olurdu ya. Onlar gibi bir ev çıkmış böyle güzel ama. Burada bir uğraşılar var. Sanki böyle bir yer aldınız da burayı işte ekmek dikmek, bir şeyler yapmak falan, bir uğraşıların içerisinde olacaksınız. Resmen ağzını açmış burada E ya da F harfli birisini ağzının içine almış bir yılan çıkmış. Çok güzel iş fırsatları yakalayacaksın ama bazı sinsi düşmanların var, dikkat et. Güzel bir işe gireceksen söyleme. Başına gelen güzel şeyleri söyleme. Çünkü neden biliyor musun? Kıskanç olan insan, hani böyle şey vardır ya. Kıskanç olan insan senin yaşadığın güzellikleri kıskanır. Hani iyi insan zaten der ki ya bir şey alırsın, tamam mı? İyi olan insan zaten der ki ya hayırlı olsun, ne iyi etmişsin der. Ama kıskanç olan insan onu araştırır. İşte böyle bakar, küçücük böyle bir hatasını bulmaya çalışır. Aa, bunu mu aldım, bu da şöyle, bu da böyle gibi yapar. Burada dikkat et, tamam mı? İnsanların sana hangi amaçla yaklaştığına dikkat et. Çünkü senin etrafında, sen iyi niyetli olduğun için etrafında bazı sinsi insanlar var. Belki de sen bunu çok iyi niyetinden dolayı göremiyor olabilirsin.
Evet, önünde açılan yollar, kapılar, aydınlıklar. Bak burada birileri var, seni bekliyorlar, bir kalabalık. Sıkıntıların geçecek. İşte atın oradan bir çıksa muradına da ereceksin. Şimdi burada eğer senin bir mahkeme durumun varsa, mahkeme konuları varsa bunlarla alakalı. Şimdi <clears throat> bir mahkeme durumun vardır. Ne zamandır çözülmemiştir. Hani böyle hatta hiç adı bile yoktur yani ortada. Bir anda şöyle bir kendini bir şeylerin içerisinde bulabilirsin. Ortada bir uzlaştırmacılar var. Sizi uzlaştırmaya çalışıyorlar gibi bulabilirsin yani kendini. Evet, tertemiz bir aydınlık. Hane içinde ufak tefek dedikodular. Burada görüyorsun değil mi? Bir böyle bir çatı altında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bir sürü bir kalabalık var. Tamam mı? 3 vakit içerisinde burada hane içerisinde bir şeyler taşınmaya, bir şeyler götürülmeye çalışıyor. Bak hanede büyük bir, burada bir çatı var ve bu çatıyı hep birlikte dengede tutmaya çalışan insanlar var. Siz bir aileyseniz birbirinize destek olarak birçok şeyi başaracaksınız. Şurada bir kız var, hatta elinde bir yılan var, bir yılan yakalamış. 6 vakit içerisinde, ay ödüm patladı. 6 vakit içerisinde hanenizin içinde birilerinin bir şey konuştuğunu, birilerinin bir şey söylediğini, bir şeyleri olumsuz etkilediğini falan fark edeceksiniz. Dışarıdan gelecek bir sürü haberler. Burada bir el çıkmış, bir yerlere imza atıyor. İmza atarken dikkat ediyoruz. Dışarıda biraz dedikodular falan var ama çok önemli değil. Lafları sözleri önemseme bence. Onun dışında sıkıntıların geçiyor. Güzel kapılar açılıyor önünde. Daha şanslı olacağın güzel süreçlerin de içerisine giriyorsun gibi görünüyor. Diyor ki gerçeklerden kaçma, planlı ol, planlı hareket et. Çünkü sen yeni başlangıçlar yapacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Bazı sıkıntılar, sorunlar varsa sabret diyor. Çünkü zaten diyor bir taraftan sabret çünkü zaten ilahi sistem tarafından korunuyorsun. İnançların, maneviyatın yükseliyor. Bu aralar biraz böyle şeylere yönelebilirsin. Hani böyle ne olabilir? Hani böyle spiritüel konular var ya, işte şöyle olabilir. Mesela biz bu dünyada neden yaratıldık? Mesela işte ne bileyim şey diyebilirsin mesela işte <laughs> Adem'le Havva ilk günahı neden işledi falan gibi. Bunları çok merak edip bunların asıllarını, bunların gerçeklikleri neyse bunları öğrenmeye gerçekten çok merak edebilirsin bunları. Diyor ki evet, bir büyüme dönemine giriyorsun. İnançların da bir taraftan büyüyor. Şimdi hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Sosyal çevrende ve hanende bazı huzursuzluklar olsa da ilahi sistem tarafından korunuyorsun diyor. İletişim konularında ise kendini güvende hisset. Çünkü yaptığın fedakarlıkların artık sonuçlarını almaya başlayacaksın.
<clears throat> Mahkeme konuları varsa bu konulardan özgürleşip kurtuluyorsun diyor. Hani zorlandığın süreçlerin sonundasın aslında. Birazcık sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Bak burada uyarı veriyor. Diyor ki tartışmaların içerisine dahil olma, kendini tartışmalardan koru. Çünkü senin hayatın farklı bir yere doğru gidiyor diyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili çok çalışacağın bir sürecin içerisindesin ama daha şanslı olacaksın. Şimdi çok mücadeleler vermişsin ve bu mücadeleler seni gerçekten yormuş. Burada aşırı derecede kendini duygusal hissedebilirsin. Ama diyor ki güçleneceğin bir sürecin içerisine giriyorsun. Burada diyor detaylar çok önemli olacak senin için. O detaylar sayesinde sorunlarla ilgili ya da işte halletmen gereken konularla ilgili çözüm yolları gelecek ve çok güzel destekler alacaksın diyor. Bir taraftan da sezgilerine, rüyalarına çok odaklan. Çünkü sana hani böyle seni daha güzel bir yere götürecek olan sezgilerin var. Hayatına güzel bir düzen getireceksin. Hayatına bir düzen geliyor diyebilirim. Ve bir yenilenme döneminin içerisindesin. Yani kendini belki de baştan yaratacaksın. Daha konforlu, daha güzel bir ilişkiye çekiliyorsun. Diyor ki ilişkinde ve ortaklıklarında artık dengeye geleceksin. Özellikle de aşk konularıyla ilgili diyor. Evet, aşk konularıyla ilgili artık dengeye geldin. Güzel süreçlerin içerisindesin. Ve artık hayallerinin peşinden gitmek, hayallerini gerçekleştirmek, kendin için iyi olan neyse onu yapmakla onu yapmak neyse onunla ilgileneceksin diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bakın. Dur. Zeynep geldi. Gördünüz mü? Zeyna. Zeyna aslında adı Zeyna. Ama ben onu sevdiğim için Zeynep diyorum. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Canlar, hoşça kalın.